Kahramanmaraş'ın Teke Yatağı ve Tömek Yaylası'na çıkıyoruz. Pazar pazar bir temiz hava almak için ailemle sabah gezmesi. Yollarımız biraz bakımsız. Yakın zamanda buradaki konuttan, iskandan dolayı burayı da yapacaklar sanırım. Görünen yukarıdaki yaylalığa çıkacağız. Ve öylesine bir görsel manzara seyredip geri döneceğiz. Kahramanmaraş'ın kıymetli yerlerinden bir tanesidir burası. Bakın buralar dahi imara açılmış. Uzun zamandır yapıyorlar buraları. Rakım olarak dokuz yüz dokuz yüz ellilerde burası. Yani yüksek bir yer kent merkezinden. Muhteşem bir yer. Kentimizin hava alıp oksijen almaya çıktığı seyrengahlı bir yeri. Tömek ve Teke Yatağı'nın ikiye ayrıldığı yol. Biz Teke Yatağı'na çıkacağız. Burasının görseli daha güzel. Biraz rampası çok buranın. Ama harika bir manzarası var. Oksijen değeri çok güzel. Çamların içinde bir yazlık, yaylalık. Manzara Maraş. Burası bir birinci kısım. Cihan Bey. Cihan. <clears throat> Şimdi manzara Maraş. Bakın hep yaylalık yerler. Şahane bir yer. Burada birçok yazlıklar var kentimiz sakinlerinin.
Bu tepeyi de ara ara çıkıp <clears throat> kentin manzarasını seyrediyoruz. Ne buldun Cihan?
Çiçek.
Oo. Evet. Kent manzarası.
Yalan var.
Yılan daha erken oğlum. Çıkmaz daha.
Yazmış da.
Aha.
Şuraya gidip bakayım.
Gel. Gel gel buradan bakacağız gel. Çıkabilirsiniz.
Bence baba, anne bak ilk şu taşa bak.
Karşıki karlı dağ da benim köyüm. Uludaz yaylası, Yavşan yaylasının olduğu yer. Cihan Bey de kayalara tırmanıyor Ayşe Hanım'la.
Hı. Düşerim diye çok korkuyorum. Düşmüştüm çünkü bir kere böyle bir yer.
Wow, manzaraya bak.
Anne ben ayakta durmaya korkuyorum.
Çok süper değil mi?
Sen nasıl duruyorsun ya?
Gördün mü Abdülhamit Han?
Aşağı ineyim mi şu an?
Anneciğim bak.
Abla sen ne diyorsun?
Camimiz.
Hangisi?
Bak orada.
Dur araştırayım bir.
Bak anneciğim.
Hah gör.
Evet.
Neyse ben ineyim mi?
Kahramanmaraş şehrinin teke yatağından bir görünüşü. Birçok yer gözler önünde ama hava bugün biraz kapalı. Arazilerin güzelliğine bakın. Mesela bu taraf Kurtlar Önsen tarafı, Yeşilyere tarafı. Buradaki arazilerde fabrika yok henüz. Ama e, Adana istikameti ve Gaziantep istikametinde fabrika yerleşkesi çoktur. Tarım arazilerinde. Böyle bir kente sahibiz. Kent çok güzel.
Ovana kadar akıyor değil mi?
Evet, çok büyük bir ovamız var. O dağların arkasında da var.
Evet.
Yani evet, evet.
Nur Dağı'na kadar gidiyor değil mi?
Şahane bir yer. Havası, suyu şahane bir yer.
Burası neresi oluyor?
Neresi? Orada yeni yapılan konutlar var. O kurtlar Önsen tarafı.
Ha, şu şey önse. Ha.
Evet, belediyenin yaptığı TOKİ konutları var. Cihan Bey'imiz de manzaranın tadını çıkartıyor böyle işte. Sabah sabah.
Ama ne güzel bir hava. Temiz.
Evet. Ya görsel işte, görsel bir güzellik.
Esinti var böyle.
Oksijen. Ne yapalım, Ramazan Ramazan olsun.
Baba insek mi buradan acaba?
Çıkacağız. Efendim oğlum?
İnsek mi buradan?
İnelim mi?
Evet, bence inelim.
Hadi inelim bakayım.
Ben şuradan...
Araç bin askeriye usulü Ayşe Hanım. Çiçek mi koklayacağım?
Güzel çiçekmiş ama.
Alıç alıç.
Alıç mı bu?
Aha.
Ne ya?
Alıç çiçeği.
Kokar mı?
Kokar ya.
Alış.
Ama dökülmüş. Çok güzel bir çiçeği var.
Dökülür. Hadi gidelim hadi.
Gel Cihan.
Güzel. Her yerde bol bol diyorum ya. Üste mi çıkacağız geri?
Kaldığımız yerden devam. Kameraman Cihan Bey annesiyle beraber gezeceğiz bugün. Bakalım bakayım.
Anne. Babacık.
Cihan Bey Ahirdağ teke yatağı Tömek'ten girdik. Teke yatağından gezmeye gidiyoruz. Maraş manzarası seyretmeye, oksijen, sabah oksijen almaya çıktık Cihan Bey'le. Cihan Bey'le geziyoruz işte. Kahramanmaraş'ın en büyük camisi Abdülhamit Han Camii de manzara içerisinde. Şahane bir manzara. Cihan Bey anlat bakayım canım benim.
Ee, burayı bir kez daha çıkmıştım. Hatta iki kez daha çıkmıştım. Burayı seviyorum. Hem kokusu hem de burada kışın çok güzel karı var. Kar topu oynamıştık hatta bir kez. İki kez hatta. Gene iki kez. Ee, Bir kere dedemle çıkmıştık. Ondan sonra da diğer diğerinde de annemle babam beraber çıkmıştık. Hediye olarak yapmışlardı bana. İlla sürpriz olsun demişlerdi. Beni çıkartmışlardı. Halbuki onda beş yaşında falandım. Onu hala hatırlıyorum. Marketten gelmiştik. Buraya böyle çıkmıştık. Marketten eşyaları koymadan. Buranın hem oksi, oksi, oksize, oksijeni güzel hem de havası.
Çamların güzelliğine bak.
Anne burada bir mantar mı ne toplamıştık bunun gibi bir yerde.
Bence burası değil orası.
Mantar var mı?
Vardır bu zemin bitki şeyinde.
Yokuş ya bana benzetti.
Bu pürlerin içinde vardır çam pürlerinin de şimdi
Şu an olmaz.
Bakayım.
olmaz oğlum.
Şu an olmaz anne.
Şu an olmaz oğlum.
Acaba şu mantar mı? Bir bakayım.
Ormanlarda ateş yakılmaz değil mi Cihan?
Evet.
Ormanlar bizim oksijen depomuz. Her yer yanıcı maddedir. Buralarda sigara bile içmek, sigara bile atmak tehlikelidir. Çünkü bunlar hepimizin milli serveti değil mi Cihan?
Allah Allah korusun bir kıvılcım düşse
Bunun hepsi yanar. Bir tane küçük kıvılcım bile ormanın her yerini yakar.
yok eder. Aynen yok eder değil mi anne?
Yoldan geçer bildiğin ya. Mesela şu kozalak şurada ya. Buradan başka bir yere geçer. Şu, şu kozalağa geçer. Ondan sonra şu kozalağa geçer.
Ben yürüyeyim, siz beni alırsınız ileride.
Burada büyük bir ateş çıkar. Ondan sonra oraya geçer. Dünyayı yok eder neredeyse.
Nasıl çam kokuyor?
Oksijen işte ya.